Efendim, şeyi çok merak ediyorum. Şimdi Erol Taş normal şartlarda çok sert biri miydi? Yani o filmlerdeki o karakterini yansıtır mıydı bu kahve ortamında da?
Erol Taş gerçek hayatında da biraz gaddardı. Yani ama dışarıya karşı mesela askeriye vardı kahvemizin yan tarafında. Askerlere çok yardımcı oldu.
Nasıl geliyor? Bir görelim.
Ve ilk önemli film nasıl geliyor sevgili Yavuz? Bu istenmeyen olaydan, yani sen asla artist olamazsın diyen yönetmenden sonra çok önemli bir isim. Türk sinemasında gerçekten yeri doldurulamaz ve Erol Taş'a da büyük ufuklar açan bir isim Metin Erksan yönetmen. Onu çok önemli bir film için davet ediyor. Dokuz Dağın Efesi.
Evet.
Ve Dokuz Dağın Efesi'nde hakikaten Erol Taş seyircinin ilk kez ilgisini çekiyor ve Yeşilçam sayesinde
O kötü halk kötü davrandıkça Erol Taş